Abilerim, sizlere çok özel kuşlar getirdim. Herkese günaydınlar. Herkesin işi gücü rast gitsin. İlk salacağım 4 kuşa dikkat edin. İlk salacağım 4 kuş gerçekten çok oturaklı kümesten geldi. Şunları limonlarla başlayayım. Kuş uçurtmak isteyen mesela şu limonları bir alsın. Ben kuş uçuracağım diyenler bu limonları bir kere bir kümesine koysun. Bakın. Bunlarla birlikte aynı kümesin kuşu, özellikle şu iki kuş. Bakın. Özellikle şu iki kuş. Söz verdim. Kuşların soyunun nereden geldiğini söyleme abi. Kanalımız kesilir dediler. Bir daha vermez dediler. Ondan sebep söyleyemem. Söz verdiğim için. Alın uçurun. Alın uçurun abi. Hazır kuşlar. Öbürküsü nerede? Karıştırmadıysam. Alın uçurun. Bu ikisi, özellikle bu ikisi. Söz verdim nereden geldiğini, hangi kümesin, hangi adamın soyu olduğunu söylemeyeceğim diye özellikle şu iki çakmaklı için söz verdim. Bu dördü aynı kümesin kuşu. Oradan sonra bir takım size mavi çıkartıyorum. Arka perçem, takka perçem al. O da oyunlu arkadaşlar. Maviler oyunlu. Canlar. Bakın. Sizin için kuşun içeride takla atması çok önemli biliyorum. Attı taklasına. Oldu mu? Oldu. İçeride takla atsın değil mi? Bu sizin için çok önemli biliyorum. O da oyunlu. Bak erkeği de oyunlu. Mavinin erkeği de oyunlu. Mavinin erkeği de oyunlu. Ondan sonra şu genç kuşumuz oyunlu diye biliyorum. Çok yoğun tüyde. Morumuz. Ondan sonra teker teker kanatlarına bakın kuşların işte. Bu da taklasını gösterdi sağ olsun. Dumanlımız. Kuşların çoğusu oyunlu. Burada bir dumanlımız var. Bu da oyunlu. Bu da oyunlu arkadaşlar. Bu da oyunlu. Şurada bir tane miski var. El sürdürmüyor.
Abiler burada kaç tane kuş var? 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane kuş var. Buraya 2 tane daha dişi atacağım. 11 tane kuş var. Buraya 2 tane daha dişi atacağım. Dişiden zarar gelmez. Şu pullu dişi atayım. Kanat sesi falan güzel kuşun, 12. Aynı onun bir tane daha kardeşi dişi var burada. Şu bakın aynısı. Attığım dişinin aynısı. Aynısı. Belki de kardeşler. Büyük ihtimal kardeşler. 13 tane kuş. Burada sadece iki kuşun fiyatına 15 tane iki kuşun fiyatına toplamda 13 tane kuş var. Bunların hepsi sadece 1500 lira. Kaçıran üzülür, öyle söyleyeyim. Kaçıran üzülür. İki çakmaklı. Ön perçem çakmaklıyla şu çakmaklı, özellikle bu iki kuşun parasına diğerleri hediye. Limonlar da güzel. Fizikleri çok güzel, ayrı bir konu. Ama bu iki çakmaklının kimin kuşu olduğunu söylememe konusunda söz verdim. Bulamıyoruz arkadaşlar. Yani mezatlara kuşlar gelmiyor. Eskisi gibi piyasada kuş yok. İyi kuş çok az. <coughs> Zaten kuşların birçoğu su taklasını gösterdi. Arka tepe maviler, çakmaklar oyunu zaten. Limonlar havada taklayı dönmüşler. Limonlar oyunlu. Burada yine saldıklarım arasında bir iki tanesi gösterdi. Şu dumanlı gösterdiydi herhalde. Oyunlu. Kuşların çoğusu oyunlu. Alın, uçurun, besleyin. Dediğim gibi iki kuşun parasına 13 tane kuş. Limonlar da uçurabilirsiniz. Limonlar da boş kuş değil. Çakmaklılarla aynı kümesten geldi.